Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Jakuziden son çıkan kazanır oynuyoruz. Açık havada. Bulutlar <laughs> tepemizde. Arada yağmur yağıyor. Çayımızı çorbamızı aldık. İkinci tur Şafak'la çay içiyoruz bunun içinde. Bakalım sonra da videoya başladık. 24 saat kim durabilecek jacuzzi'de?
Yalnız
Arkadaşlar sıcacık yani üşüme problemi.
ben acayip mayıştım, uykum geldi şu anda.
Şafak şimdiden uyuma peşinde.
<laughs> Mayıştım iyice, uykum geldi, uyuyacağım yani o derece.
Ben de yiyorum.
Ben de çay ve piskefet yiyorum.
Kurabiye ya.
Jacuzzi'de çay içmeyen de ne bileyim.
<laughs> Ne yapak, ne yiyecek?
<laughs>
Bu su böyle açık kalsın.
Herkes tercihine göre, sonuçta biz çay seviyoruz. Çay.
Yani arkadaşlar jacuzzi'nin bir de jacuzzi özelliğini şu an kapattık.
Evet.
Bir açsana ya. Çok ses yapıyor mu acaba?
Evet, onu göstereyim. Devir daimini göstereyim.
Gerçi hava kararınca kadar biz buradayız.
Hı hı. Buradayız.
Oo.
Baba!
Gel bana bana bana.
Fışkırık. Sağdan soldan.
10.000 milyon baloncuk yuttuk. Valla ben şimdiden sıkıldım biliyor musunuz? Ben böyle hemen sıkıldım. Ya sizden önce de biz buradaydık. Onu söyleyeyim öncelikle. Bekliyoruz hani, çünkü bunun bütününü çekmeye kalkarsak çok sıkıcı olur.
Biz burada uyuyacağız mı?
Yani artık bakalım kim dayanırsa, yani biri çıkarsa uyumayacağız ama biri çıkmazsa mecbur hepimiz bekleyeceğiz.
Ben ellerimi...
Karnımız acıkacağı için de aperatif bir şeyler koydum arkadaşlar. Yiyelim edelim diye. Köpük köpük köpük. 10 milyon baloncuk yuttuk. Belki ilerleyen dakikalarda köpük sıkabiliriz. Köpüklü yaparız biraz. Ne dersiniz?
Olur.
Biraz köpük sıkarız. Böyle tabi yarım şey değil. Bir mincik duş jelinin yarısını dökmüş.
Bütün köpükler dışarıya taştı.
Böyle görseniz her yer köpük. Arşa değecekti kafamızdan köpük. O kadar çok köpük oldu ki. Yalnız bunu da duymuyorum ben kendimi. Duymadığım için de kapattım arkadaşlar. Şimdi akşam olunca ışıklandırması falan yanıyor. Ahşabı itme anneciğim. Ben de çayımı içeyim.
Valla ben böyle hiç çıkmam buradan. Ha, ne güzel çay da var.
Ben de çıkmam çünkü en sevdiğim meyveler var.
Oh.
Çay var. Kurabiye var. Ne isterseniz var.
Ben burada uyurum bile. Kafamı sokup uyurum.
Tuvana uyurmuş bile.
Hı-hı.
Vallahi arkadaşlar kim kazanacak çok merak ediyorum. Bir şey söyleyeceğim, ödül koyalım. Çünkü bu tatilin sonunda bir ödül şey olacak. Videosu olacak.
Birisini Luna Park'a götürsün.
Bir dondurmaydı. Bir neydi?
Tatlıydı.
Bir tatlıydı. Şimdi buna bir ödül koyalım. Evet, ödülsüz olmasın. Bunu ben kazanacağım.
Sen kazanacaksın.
Evet.
Kendinden çok emin.
Aşırı eminim. Çok eminim. En çok ben eminim.
Sabaha kadar buradayız.
Ben bine kadar eminim.
Sabaha kadar buradayız.
<laughs> Zabanan, zabanan.
Zaman.
Gidip Luna Park'taki oyunları ısmarlayacak kaybeden.
Tamam. Ödül Luna Park. Tamam, ben de kabulüm.
Ben de kabulüm.
Nerede çekeceğiz bilmiyorum ama.
Tuzla Marina'da.
Tuzla Marina'da.
Evet.
Marina'da yatlar gitti mi? Danay nanay nay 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 nay. Taktı sepeti koluna. Oh! Tuvana hadi bakalım. Taktı sepeti koluna. <laughs> Hemen babaya koşuyor hemen.
Fışbirik Tuvana.
<laughs> As kolini as as. Ettim beni pas pas. Mezarı yok. Horonimi bozma. Mezarımı kazma. Sonra neydi? Tuvana uydur.
Ezberlemiştin sen, unuttun mu?
Dur unuttum da.
<laughs>
<laughs>
Karadeniz'de oldu.
Bir anda unuttum da.
<laughs>
<laughs> Bir anda şivem değişti. Hiç acele elimde etmeye şimdi. <laughs> Şive bende vardır arkadaşlar. Çok iyi şive yaparım.
Arkadaşlar bakın. Alo, ala, ala, le, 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 paha, paha, paha. Bunu bana Bursa'daki kuzenim Arya öğretti. Herkes sanıyordur yani.
Instagram'da biz denedik arkadaşlar bu arada bu şeyi. Neydi? Alo, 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 eyle.
Ala, le, le, le.
Hayır. H bir şeyler söylüyor. Paro, paro, paro. Akım varmış. Akımı da denedik. Akımlara kaldık.
Bak böyle şarkısı onun. Alo, alo, ala, le, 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 paha, paha, paha.
Sen nerededir? Buradan bütün abone olacak arkadaşlara bunu söylüyorum. Sen nerededir? Sen neredesin? Abone olun. <laughs> Arkadaşlar şu akımlara bayılıyorum ya. O kadar çok takılıyor ki. Neydi? He, sağdan sola, üstten alta, donat, donat.
Neydi? Atrika karşı, Patarika karşı, Dorakika karşı bizi donat.
Ama böyle. Ama böyle.
Hı.
Sağdan soldan donat donat.
Öyle değil de uydurdum.
Biz ne yapacağız böyle ya burada?
Evet işte o yüzden oyun bulmamız lazım. 1000 saat oldu.
Ben çok sıkıldım.
Ben de çok sıkıldım. Bir şey bulmamız lazım. Yiyemiyoruz da ellerimizi sürekli yıkıyoruz, bir şey yiyoruz. Sürekli yıkıyoruz bir şey. Bence bir çözüm bulmamız lazım. Şarkı değiştir oynayalım mı? Evet, değiştir oynuyoruz arkadaşlar. Şarkı yarışması. Erzurum'dan gelenler.
Değiştir.
O yaylalar yaylalar çimen bağladınız mı? Ben askere giden de oy kızlar ağladı.
Gelenler gelmekle alakalı bir şey söylemedin.
Yok, bu değiştir. Sürekli şarkı bulacağız. Hızlı hızlı.
Ha, son söylediğin kelimeyle alakalı şarkı bulmayacaksın.
Yok. Sürekli değiştir oynuyoruz.
Benim bildiğim oyun öyleydi o yüzden.
Tamam, değiştir oynuyoruz şimdi.
Tamam, değiştir.
Makarada ipliğim, no Asya benim kekliğim.
Değiştir.
Ağrı dağın eteğinde uçan gögerçin <laughs> olsam.
Değiştir. Sayıyorum bu arada kaç tane şarkı var.
Takıldım.
10, 9, 8,
Dur. Aro, ara.
7, 6.
Ara, ara, Edelation. Pago, pago, pago.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Değiştir.
Nefis şarkısı. Sonuçta bu da bir şarkı.
Hayır, öyle bir şey yok. Değiştir.
Tam değiştim de değiştirim. Dur. Deniz gözlüm benim, senin için hazırım.
Değiştir.
Kurtlar puslu havada. <laughs> Ne alaka ya?
<laughs> Nereden nereye ya? Değiştir.
Deniz koydum. Deniz koydum adını.
Değiştir.
Dur. Tello gider yan gider tello. Basma yaram kan gider tello.
Değiştir.
Oy.
Türkü söyle bari.
Sözde ben bir insan olmaya geldim.
Anne onu söylemiştin, sayılmaz.
Değiştir.
Telimi. Neslihan'ım ay gibi ayda gezen. <laughs>
Bici bici mama bici bici.
Oy benim Neslihan'ımca kanım kaynadı.
Değiştir.
Deniz üstünde fener, bir yanar bir de söner.
Değiştir.
Deri saçın iki kat, deri saçın iki kat kesbi.
Değiştir.
Elfida, bir ela gözlük, Elfida.
Neyse değiştir hadi saymıyorum.
<laughs> Ama hatırlamışım. Dağlara küstüm Ali, kendime kastım Ali, dar günde dostum Ali.
Değiştir.
Haluk Levent'e de buradan selam olsun. Yolla beni çarşıya. <laughs>
<laughs> Beni çarşıya yolla mı?
Beni çarşıya yolla. Beni çarşıya yolla.
Çok alışverişi gelmiştir belki. Dur.
Anak şarkı söyle.
Yok. Başka bir şey bulacağım. <laughs>
Yolla beni çarşıya yolla.
Yok, Mirkelam'ın şarkısı geldi aklıma da söyleyemedim. Koşuyordu ya. <laughs> Böyle. Salla.
Taşları zarları.
Salla. Ha, taşları zarları. Salla. Salla beni salla.
Tamam hadi değiştir.
O kadar çok şarkı biliyorum ki aslında sen de biliyorsun. Niye böyle oluyorum bilmiyorum. Bir ipucu. <laughs> Ya mesela Kenan Doğulu'nun bütün şarkılarını bilirdim. Hiç ondan aklıma gelmiyor bir şey.
Gamze'deyim, deva bulmam lazım.
O ne la? <laughs> Haydi gamzelim bu gece raks edelim.
<laughs>
Haydi gamzelim bu gece raks edelim. O vardı.
Şiraks.
İşte kuzu geldim. O kadar geldim, duruyorum şimdi. <laughs> Arkadaşlar vallahi çok sıkıcı. 2 saattir ne yapıyoruz, ne ediyoruz? 2 saat mi 1000 saattir. Hava kararmaya bile başladı. Soğumaya da başladı. Donduk da. Vallahi yılmıyorlar, yılsınlar. Ben Luna Park parası ödemem.
Hiç ben sabaha kadar otururum burada.
Otur, ben de otururum.
Ben hiç sabaha <laughs>
İnatlaştım.
Ben burada böyle yatarım.
kadar otururum.
Bir şey söyleyeceğim.
Dikkat et.
Tuvana senin kızın.
Ee, ee.
Şu anda. <laughs> Tuvana çıkarsa sen de çıkmış sayılırsın.
Baba.
<laughs>
Tuvana'yı eylemen lazım. Eylemezsen olmaz.
Baba, sen bana öyle yapıyorsun, ben de
Efendim.
Arkadaşlar
Yapma.
sana öyle yapacağım.
bakar mısınız? Buruş buruşum ya.
Vallahi ayaklarım buruştu bak.
Evet, her yerimiz buruş.
Dışarı çok sıcak. Şey soğuk.
Oh, evet, buz gibi.
Suyun içi sıcak, dışarısı soğuk bak.
<laughs>
Oo soğuk.
Korkuyorum.
Korkursun, hemen bırakırsın kendini. Baban da öyle yatamazsın.
Neden?
O yüzden diyorum babana uzat ayaklarını.
Babam da niye yatamam?
Benim ayağım otursan yukarıda kalırsın.
Benim kucağıma yat. Evet arkadaşlar, biz şekil değiştirdi Tuvana, bir uzandı yattı. Bir kucağıma geliyor. Meyveyi bitirdik. Çerezin yarısına geldik.
Aa.
Kurabiyeler de bitmek üzere. Sıkıntıdan bayılacağız. O kadar çok sıkıldık ki.
Anne bırak beni. Ben oyun oynamak istiyorum.
Tuvana kudurdu.
<laughs>
Artık can sıkıntısından. İnanın ot bile çıkmıyor ya.
<laughs>
Hiç kimse çıkmıyor ya. Şu an hırs yaptık hepimiz. Şu an oturma aşamasındayız. Evet ya, biri bir şey bulsun ya. Vallahi canım çok sıkıldı. İnternet yok.
Gün boyu internetsiz var.
Akım yok. İzlediğim, <laughs> yapmaya çalıştığım.
Şuna basacağım.
Basmıyoruz.
Tamam.
Ses geliyor. Evet Şafak ya.
Arkadaşlar telefon da çekmiyor burada.
Ha evet arkadaşlar, bu arada bizim gerçekten internetimiz yok.
<laughs>
Benim var.
Yani internetsiz bir gün geçirmek de yaşıyoruz. Bir gün değil, 3 gün geçireceğiz değil mi?
Evet.
Evet.
Şu an ikinci gündeyiz.
3 gün.
Şu an ikinci gündeyiz evet. Yarın da internet yok. Bakalım videoları nereden açacağım? Uzaya çıkmam gerekecek galiba video atmak için.
Ben Luna Park hikayemizi anlatayım.
Ha evet arkadaşlar.
Arkadaşlar Balıkesir'de Luna Park.
Biz nişanlıyız ikimiz. Biz ikimiz.
Ben de nişanlıyım.
Evet, Tuvana da nişanlı.
O da bizimle nişanlı. Gel anneciğim, nişanlı kızım benim.
<laughs>
Nişanlıyım ben. Hadi ya.
Tamam şimdi bir saniye susuyoruz.
Ya.
Babayı dinliyoruz. Evet.
Şimdi ödül Luna Park ya.
Hı hı.
Şimdi Luna Park anısı geldi aklıma.
Evet arkadaşlar, bunu dinlemeniz lazım. Çok komik.
Böyle aksiyon, hız,
Hız mı?
ne bileyim egzantrik böyle abuk subuk şeylere binmeyi hiç sevmem.
Araba hızından bahsetmiyor ama arkadaşlar. Yani şu aquaparklardaki, aquapark demişim, Luna Parklardaki aletlerler, hızlı trenler, gondollar, çok yüksek hızla hareket eden hiçbir şey sevmiyor.
Luna Parklardaki bu hızlı trenler, gondollar, ben bunlara binmeyi sevmem.
O da sevmiyor, ben de sevmiyorum. Hani onunla diyorum ama ben de hiç sevmem.
Ben seviyorum.
İkimiz de sevmiyoruz ama
Ben seviyorum.
Ne hikmetse
ikimiz de gittik, hadi gondola binelim.
gondola binelim değil. Bize gondola binin dendi. Hatırlarsan Bingül abla, Bülent abi, ablam, eniştem, herkes vardı.
İşte biz bir şeyin gazına geldik, gondola bindik.
Bizi bir gaza getirdiler, tamam mı? Biz bir gazla gondola bindik. Devam et Şafak'cığım.
Şimdi neyse, ben dedim ki şimdi gondolun arkasıyla baş kısmı hani çok tepeye çıktığı için hani çok böyle hız oluyor falan, böyle çok dik aşağı bakıyor.
Daha ürkütücü.
Korkunç yani, böyle korkunç ötesi.
Aa, diye çığlık attım.
Ortaya oturalım dedik. Ortaya oturmamıza rağmen o gondol gidip geldikçe böyle sesim içime içime kaçmaya başladı artık.
<laughs>
Bağırıyorum bağırıyorum, sesim içime içime kaçıyor.
Arkadaşlar düşünün bakın.
En son sesim çıkmıyordu. Neyse gondol durdu. Nihal böyle güç bela inebildi. Herkes bakıyor şimdi bana ineyim diye. Ben önümüzdeki demirleri o kadar çok sıkmışım ki
Parmakları kasılmış.
kasılmış parmaklarım açılmıyor.
Açılmıyor arkadaşlar. Ay görseniz.
Yani böyle böyle demir tutuyorum.
Zorla böyle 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 yapa yapa açtı.
Böyle. <laughs> Yarım saatte parmaklarımı açtılar. Gondol hareket edemedi. Millet beni bekliyor.
Ay çok...
Yani bu Luna Park'a gidişimizde de gondola binmeyeceğim yani. Öyle bir şey yapmayacağım.
Tamam bakalım.
Bakalım.
Ben gondola bineceğim.
Ama arkadaşlar Şafak heyecanla anlatmıyor. Şimdi gondol ilk etapta böyle yavaş yavaş hani hareket ediyor ya. O ilk hızlandığında ben de bir tuttum. Ben böyle ama bildiğim bütün duaları ediyorum. Beni bir görseniz hani zaman olsa hatim indireceğim.
<laughs>
O kadar. O kadar korktum. Yani resmen size şöyle söyleyeyim, kalp atışımı kulağım duydu ya. Böyle bir şey olabilir mi? Ben böyle durdursunlar, bir şey yap, yap, bir şey yap.
Hiç benlik değil, hiç güvenli değil.
Şafak konuşmuyor bile. Bak böyle öyle bir sıkmış ki.
Ben kaldım. Ben içime içime bağırıyorum böyle. İçime içime bağırıyorum.
Böyle bak böyle duruyor, tamam mı?
<laughs>
Bir baktım dedim ki herhalde teslim etti bu kendini. <laughs> Artık o kadar korktuk yani.
Arkadaşlar.
Bakalım bu gondol Luna Park macerası nasıl olacak? Ben çok merak ediyorum.
Gondola
Saat kaç oldu bu arada? Arkadaşlar hava kararmaya başladı bu arada. Ben size onu söyleyeyim.
Gece oldu, o yüzden ben yatacağım.
Bence sen çık. <laughs> Bana bakar mısın?
Bence de.
Şafak sürekli piştik.
Nihal'cim sen çık, oyun bitsin.
Ya yapma ama param kalmadı ya.
Ben bilmem.
Ay bütün paramı ödüllere harcıyorum. Bütün paramı videolara harcıyorum ya.
Bak çay da içeride öyle kendi kendine duruyor.
Ay.
İçemiyoruz da şimdi, getiren de yok.
Hadi sen getir. Lütfen.
Ben hiç getir.
Diğer iki ödülü ben ısmarlamıyor muydum?
Aa kuşa bak. <laughs> Bak bak kuş bak.
Var orada bak.
Aa iki tane hem de.
Hem evet.
Hadi sen benim makinemi getirsene, ben çekeyim şunları.
Hayır.
<laughs> Ya hadi ya.
<laughs> Arkadaşlar Şafak abiniz çekiyor, şimşekler çekiyor ve bunları gerçekten makinesiyle çekiyor. İnanılmaz kareler yakalıyor.
Yayınlayacağım yakında. Hala bir sayfa açmadım ben.
Anne.
Evet, Şafak abiniz bir Instagram sayfası açıp oradan
Şu an kendime stok yapıyorum. Bir sürü fotoğrafım var.
Anne, içeride benim bebeğim kaldı. Getirebilir misin?
getiremem.
Anne ne olur.
Sen git.
Hayır.
Ben de gitmiyorum o zaman.
Ya kuş gitti ya.
Kuş gitti, kuş kuş.
Gı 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 gı.
Nasıldı ya? Askolini az az.
Aç kolini aç aç. Ver elini ver ver.
<laughs>
Gün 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 gün.
<laughs>
Gün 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 gün.
O zaman oyun bulun. Sakla samanı.
Gelir zamanı.
Sen bir şey söyleyecek misin bana? Ben devamını getireceğim.
Bir berber bir berbere.
Gel beraber bir berber dükkanı açalım demiş.
Hadi baba başlıyorum.
<laughs>
Bir elin nesi var?
İki elin sesi var.
Gelin ata binmiş.
Ya nasip demiş. <laughs> Uyduruyoruz şu anda. Dur. Bilmece gibi olanlar var ya.
Bilmece bildirmece dil üstünde kaydırmaca.
Ney?
Bilmece.
Değil.
<laughs> Ne?
Ney? Dondurma. <laughs> Arkadaşlar çok sıkıcı ya.
Vay. Vallahi arkadaşlar saat kaç oldu bilmiyorum. Akşama kadar da bekleyeceğiz. Aha gidiyor mu?
<laughs> Ben kendimi de koydum buraya.
<laughs> Kendi gidiyor. Kendi bekliyor bak kaç saattir kendi hiç sıkılmadı yani. <laughs> Aynı biz.
Dışarıda çok soğuk mu? Çıkmasam mı acaba? <laughs>
Hala çıkmıyor. Bak <laughs> Doğaya
Ken bayıldı. <laughs> Sabuha gitme.
gitme dedim. Vicdansız
Ken'e bak. Ken isyan etti.
bu. Ken bile isyanlı. Bu nedir arkadaşlar? Bunlar Allah akıl fikir versin. <laughs> Aha. Çıkıyor mu? Aha bana bak yaz. Aha. Arkadaşlar Şafak yıldı.
Ben daha duramıyorum.
Hava karardı hava. Oradan aydınlık görünüyor olabilir ama bulutlar falan iyice geldi.
Ben daha duramıyorum.
Evet çay ver bana.
Çık kendin al.
Sen al sen al.
<laughs>
En sevdiğim arkadaşım sen al.
Ben gidiyorum çay içmeye. Kendinize iyi bakın.
Hay yaşasın. Arkadaşlar ben kazandım ödülü. Şafak çıktı dayanamadı 24 saat. Oyunun kazanı benim tabii. Ben ve Tuvana.
Hayır benim.
Birlikte. Şafak bizi Luna Park'a götürecek. Değil mi?
Evet.
Belki arkadaşlar Luna Park ödül oyunlarının ödüllerin içinde olmayabilir. Çünkü o uzun olabilir. Uzun bir video da olabilir. O yüzden değil mi Şafak'cığım?
Bilemiyorum.
Onu ayrı çekebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın. Desteğinizi bekliyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.